Merhaba arkadaşlar, yeni kaydımıza başlıyoruz. Elpis Orbital Shatterfield bölümündeyiz. Buradaki kayıtları, yani Vault, sembol vesaire bulursam hepsini tek bir kayıt altında toplayacağım, bilginiz olsun. Bu görev için Another Day Another Universe görevini yapıyor olmanız lazım. Böyle haritayı açtığınızda daha başlangıç noktasındayım. Buradan başlıyorsunuz zaten. Böyle geldiğinizde şu an geliş noktam burası.
If we can get close enough to the core, I can break through.
Silaha geçsem bu daha iyi galiba. Geliş noktası burası.
I was also gonna say we should head towards the giant glowy core thing.
Oradan buraya geldiğinizde şu aşağıda Ekolog yer alıyor.
Great minds. Let's split up. Vault Hunter, you head for the core.
Lokasyonu burada. Bu şekilde ulaşılabilir.
Zane and I will get that doll ship over there running in case we need to make a quick exit. We'll meet you further along.
Elpis Real Estate en üste çıktı. Dediğim gibi bölümde başka bir şey bulursam hepsini tek bir kayıtta yapacağım arkadaşlar. Elpis Orbital Shatterfield diye. Ana görevle buraya geliyorsunuz. Kaçırmadan toplayabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Ekolog lokasyonuyla devam ediyoruz. Elpis Orbital Shatterfield'deyiz. İlkini buradan almıştık. Buraya kadar geldiğinizde şurada bir ekolog daha var. Bölge olarak böyle bir alanda kapışıyorsunuz. Şurada şöyle bir tırmanma yeri var. Ana hikayeye gidişiniz şuradan. Sol tarafında o girişin. Buradan yukarı. Buradan R3 ile yukarı. Yani kancayla. Buraya çıktığınızda şu yazının hemen sol tarafında yerde yer alıyor. Lokasyon olarak burada. Bu şekilde ulaşılabilir. Bir sonrakiyle devam edelim.
Howdy, sugar, and welcome to Moxxi's Bartender.
Bottoms up. Lokasyon olarak burası devam. Vault sembolle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. En son ekolog şuradan almıştık. Bu noktaya geliyoruz. Burayı, şurada bir şey var. Burayı patlatarak kapıyı açıyorsunuz. Açtıktan sonra hani oraya nasıl ulaşacağımı bilmiyorum ama şurada direkt <laughs> gördüm zaten. Zıplayarak gideceğim bir şekilde. Lan yer çekimi de burada şeydi değil mi? Normal zıplamam bu. İkinci zıplamam değil yani. Buradan ana görevde gider gibi
This moon is crazy.
ulaşabilirsiniz. Yani direkt oradan çıkınca gözüküyor zaten.
Flying threshers, floating lava river.
Lokasyon olarak burada atlama ihtimaliniz olmasa da atlamayın. <laughs> Bir sonrakiyle devam.
Ekologla devam ediyoruz arkadaşlar. En son Vault Symbol'u buradan aldık. Buradan hikaye gereği buraya doğru geliyorsunuz. Hatta şu kısımdan kayarak iniyorsunuz. Buraya atladığınızda checkpoint noktası, bunun arkasında haritaya bakmazsanız kaçırma ihtimaliniz var. Burada yer alıyor. Ben zıplamaya bastım. Aldım ha.
It looks like it's finally happening, sugar.
Opening Night. Lokasyon olarak burada bir sonrakiyle devam edelim. Ekolog lokasyonundayız arkadaşlar. Bir önceki ekologumuzu buradan aldık. Hikayede devam ettiğinizde buradan zıplaya zıplaya şuraya geliyorsunuz bu kısma. Bu çıkış noktanız burası. Şu aşağıdan zıplayarak çıkıyorsunuz. Böyle bir alana geldiğinizde hemen kapışma başlıyor. Şu solda ekolog yer alıyor. Yani kapışmaya dalıp kaçırma ihtimaliniz var, atlamayın.
They call me Balmy, they did.
Lokasyon olarak burada. Piss and Vinegar. Beyaz bölge. Bir sonrakiyle devam edelim. Ekolog lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekini buradan aldık. Buradan karşıya ana hikayede ilerlerken şuraya zıplıyorsunuz. Burada bir kapışma olduktan sonra buradan içeri giriyorsunuz. Buradan geçer geçmez şurada kenarda ekolog yer alıyor.
I'm recording this now because I
Lokasyonu burada. Claptrap Memories. Kapışmaya dalıp kaçırmayın. Bir sonrakiyle devam edelim.
work with these jerky.
Vault sembol lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki ekologumuzu buradan aldık. Buradan devam ederken hatta şu sandığın üstünden aldık. Buradaki kapışma alanından sonra ikinci kapıdan geçtiğimizi düşünürsek buradan giderken şu sağda şeyin üstünde yer alıyor. Aşağı inerken mi topladım? Lokasyon olarak burada bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki Vault sembolü buradan almıştık. Ondan sonra hikayede ilerlediğinizde burada bir ekologumuz daha ortaya çıkıyor. Çıkış noktamız burası. Buradan bu bölgeye giriyoruz. Şöyle bir alandan.
We just have to build it.
Buraya çıkınca soldaki şu dağıl yazan binanın da mermileri de alayım ya.
You sure you got the juice for this? Cracking into the phase is no joke, and your arm ain't even healed.
Dağıl yazan binaya doğru devam ediyoruz.
A siren's power does not Come from an arm or a tattoo. It comes from within.
Buranın arka tarafına geçtiğinizde şurada sandığın üstünde ekolog yer alıyor.
Do you know who taught me that?
Classic Zane wisdom right there.
Lilith, our Firehawk. She was strong.
Lokasyon olarak burada Terapi Season. Lokasyonu burada. Devam edelim diyecektim ama şimdi gördüm. Hepsini toplamış olduk. Bu şekilde buradaki her şeyi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.